Çok üşüyorum. Niye?
Tamam.
Oo. Tüylerim diken diken oluyor bazen böyle.
Bugün hepimizde bir üşengeçlik var. Niye öyle?
Bugün de dinlenemiyormuşuz.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annemi oturttum. Annemin en meşhur, hani bunun tarifinden önce verdin mi? Ablamın kanalında falan. Vermedin galiba.
Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum.
Annemin en meşhur böreğini yapıyoruz. Su böreği yapıyoruz. Ama bugün bir farklılık olarak kıymalı yapacağız. Şu anda babamın
Yoğun isteği üzerine.
<laughs> yoğun isteği ve muhalefetliği üzerine <laughs> kıymalıyı peynirliye çevirdik. Ee, o zaman su böreği yapacağız. Öncelikle herkesin, yani bilenler vardır mutlaka. Sadece yumurtayla yoğrulan bir hamur. O yüzden ben de altı tane yumurtayı aldım. Ama annem bazen nadir olarak yarım çay bardağı kadar su da ekliyormuş.
Yarım çay bardağı.
O yüzden su da aldık. Şimdi hem muhabbet edeceğiz hem de bunu bunun için mi getirdin?
Evet, bunu bunun için gel.
Ben yoğuracağım.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Yani yumurtamızı koyduk. Şöyle bir kaşık tuz koyuyorum. Tuzlu mu olur? Olmaz.
Olmaz olmaz.
Olmaz çünkü suya girecek ya. Yine biz yarım çay bardağı su koyalım. Çok az.
İlk böyle oturarak kaşıkla yoğuracağım. Sonra ayağa kalkacağım. Ekleyebilirsin. Onu sen ekle.
Bismillahirrahmanirrahim. Aldığı kadar un koyacağız. Yani yumuşak bir hamur olacak. Hafif.
Hafif ele yapışacak galiba.
Evet.
Bu e, sırf yumurtayla yoğrulduğu için biraz rengi sarı oluyor. Bu arada yumurta kokmuyor. Çok ilginç bir şekilde. Yani sıcakken ben yiyebiliyorum mesela. Ama bazen anne hazır alınca hiç yiyemiyorum, biliyor musun?
Şimdi sen kendin yapıyorsun ya, na- nasıl bir şey yaptığını bildiğin için.
Ama ben de şöyle bir şey oluyor. Yaparken bazen doyuyorum ve onu yemek istemiyorum. Şimdi birazcık e, kameranın açısını ve biz yerimizi değiştirdik. Çünkü e, bayağı şey karanlık gözüküyorduk.
Şu elime de bakayım.
Dayanamadı ver ben yoğuracağım dedi.
Ona yazık olacak.
Dayanamadı ver ben yoğuracağım dedi. Şimdi annem geçti. Zaten bitmek üzere.
Oldu zaten ya, bakın. Hamur.
Evet. Hemen elimi yıkayıp şöyle hamuru göstereyim. Bu şekilde annem uzattı. E, yuvarlak yuvarlak kesecek. Kaç parçaya ayıracaksın?
on on iki artık.
Kaç olursa.
on on iki parçaya ayıracak. Ee, belki küçük gelebilir ama çok ince açılacağı için hamur tam denk gelecek. Böyle kesme tahtasında unladı. Dinlenmesi gerekiyor bu hamurun. on iki parçaya ayırdık.
Böyle.
Ne kadar beklemesi lazım?
beş on dakika bekletelim, daha rahat açılır. Yani normalde hemen başlayabiliriz.
Hı hı.
Fark etmez. Ama biraz beklerse hamur daha rahat açılır. O yüzden biraz bekletelim diyorum.
Kolonya güzel satma işte.
Şimdi böyle üstüne böyle üstüne bez ıslattık bezelerin. Bu şekilde bir beş on dakika dinlenecek. Bu arada şu an kapımızın önünde inekler var. Çoban. Çoban amca da şurada. Bir de şuralara Türk bayrakları asmışız. Ne zaman astık kız bunları? Yeni görüyorum.
Bugün aslında.
Bugün asmış annem. Çok güzel gözüküyor.
Brezilya.
Şimdi biz masamızı kurduk. Hamurumuzu açmaya annem başlayacak. Ee, ilk birkaç tanesini sen aç, sonra ben açayım istersen.
Şimdi bu masada deneyeceğim. Eğer açamazsam yer soframız var. Onu kuracağım.
Hı hı, tamam.
Şimdi bununla bir deneyeyim dedim.
Hadi başlayalım. Babaanne, sen de yapar mıydın böyle gençken börekler?
Hiç yapmadım. Ben ilk yuva o yapardık, yufka açardık Ramazanlarda.
Su böreği değil, böyle açma börek hiç yapmadın.
Ama öyle su böreği yapmadım. İlk tecrübe gördüm ben.
Babaanne şimdi sana bir şey soracağım.
Sor.
Bu arada çamaşır makinesinin sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın lütfen. Şöyle yapayım, babaannem de gözüksün. Babaanne.
Hı.
Annem böyle yeni gelinken nasıldı aranız?
Hı. Hiç yapamaz bana.
Annem becerikli miydi ilk evlendiğinde? Her şeyi biliyor muydu?
Biliyordu, soruyordu, ben soruyordum ona, kabul ediyordu.
Bilmiyordum tabii ki. Ne, nereden bileceğim kızım?
He, he.
yirmi yaşında.
Ama kabul, bak bir insanın kabul edecek öğrettiği şey büyük insan söylerse onu kabullenecek, öğrenecek. Birincisi o.
Yani öğrenmeye açık olacak.
Ha, ha, işte güzel söyledin işte öyle.
Hiç hiç tartıştığınız dönemler oldu mu?
Bence yeter.
Biraz kaynana gelin arasına gireyim.
Ben, ben var ya, ben köyde bir şey bilmiyordum hiç. Ne köfte biliyordum ne bir şey. Abur ayran, şey bir mak kesim makarna.
Hep onları mı yerdiniz?
Börek yapardık. He. Bir de bükmeli börek yapardık. Ben hep İstanbul'da öğrendim arkadaşlarımdan. Oradan buradan. Yok.
Şöyle size inceliğini göstermek istiyorum.
He. Nazlı.
Kadın açmış.
Ya çok ince olmasına da gerek yok yani. Bunun hani normal bir ayarda olsa yeterli.
Benim şimdi kafalar biraz yanacak ama babaannemle annem teyze kızları. Yani babaannem anneanneme teyze diyordu.
Yani ben teyzemin kızına gelin olmuşum.
Evet. Yani babaannem de kuzenini, teyzesinin kızını oğluna gelin almış gibi bir durum var ortada. Karışık bir durum.
He, yok.
Bizim zaten böyle akrabaların, sülalerin böyle şeyini, açıklamasını yapmaya çalışsak daha biz bile bilmiyoruz yani, yapamayız. Çok karışık durumlar var.
Ama ben hiç tanımıyordum. Hani daha önceden yani kayınvalidemi falan tanımıyordum.
Evet, hiç görüşmüyorlarmış.
Biz köyde oturuyorduk. Onlar e, İstanbul'daydılar. Hani gelip gidiyorlarmış ama ben hiç hatırlamıyorum. Yani eski şeylerini hiç hatırlamıyorum geldiklerini falan. Teyzemi tanıyordum ama teyzemin kızını tanımıyordum. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Ben İstanbul'daydım da.
Teyzeni tanıyordun da kaç kere görmüştün onu da çok...
Teyzem gelirdi.
Anam gidiyordu.
Hep gelirdi.
Anam
Ha.
Evet.
hep gelirdi ha sor.
Hep gelirdi.
Ben gelir.
E siz niye gitmiyordunuz annenle?
Ben İstanbul'daydım da evlendim de.
Ha, sen evliydin.
Hatta ben evlenmeden de annem gidiyordu, biliyorum. Gidip kalıyordu bırakın değil mi Sevil?
Kalırdı, hep kalırdı.
Kalıyordu çünkü dedesi, bunun dedesi de benim babamın teyzesinin oğlu. Akrabayız ya, o yüzden kalıyordu annem orada.
Şu an yeni bir bilgi öğrendim.
Yoksa
Annemin dedesi.
benim babamın teyzesi, teyze çocukları babamla da, bunun dedesiyle babam. Anladın mı?
Ben burada yokum arkadaşlar şu an. Yani şu anki olayı çözemedim. O yüzden bırakıyor. Bıraktım dağınık kalsın. Annemle babam küçükken böyle bir düğüne gitmişler. Babaannem orada babama annemi gösterip demiş ki zaten küçük çocuğa niye böyle bir şey söyleniyorsa, babaannem niye böyle bir şey söylediyse.
Babana göstermemiş.
Babama göstermiş.
Beni böyle biz biz üç kız kardeşiz, tamam mı?
Ayırmış.
Hı.
Üç kız kardeş, yedi kardeşim ben.
En küçüğü sensin.
Biz ha, üç kız kardeşler böyle gitmişiz. Bunların da arabası varmış. Bunlar bir düğüne gelmişler, bizim köyün oradaki bir
Minibüs.
Hı hı.
düğüne. Biz de oradaymışız. Bizi görünce bizi görünce biz arabaya hemen doluşmuşuz işte, çocukluk işte demek ki.
Ben arabadan inmedim.
Ondan sonra annem de hemen beni almış arkasına saklamış.
Zaten babanı dedene göstermek için.
Ya üç kız kardeşin arasında annem beğenmiş.
Evet. Nasip olacak ya işte.
<laughs> Aslında teyzemler de çok güzeldi. Hiçbir farkları yok annemle
Yok.
Ay güzellik değil, onlar büyükmüş ama.
ama biraz da yaş.
Hani
Küçük ya bu.
He.
kendi oğluna göre büyükmüş onlar.
Ben şimdi şaşırırım diye bunu arkama attım böyle. Arkada koltukta oturdu. Deden gelince hemşinde söyledim. Baban da böyle. Ne diyor? Onun gözleri böyle. Mavi ya gözleri.
<laughs> Babam babam da demiş ki ne biçim gözleri var demiş.
Benim gözlerimi beğenmemiş. <laughs>
Ben onu almam demiş. Demek ki adam hiç hayatında renkli göz mü görmüyor? Gerçi babaannem gözü de renkli ama.
<laughs> Bunun gözleri daha güzel de.
Anne demek senin gözlerin daha şeydi, par parlıyordu.
Daha güzel de.
Küçüktün ya bir de demek ki.
Evet, evet o zaman daha gözlerim farklıydı.
Elanur var ya.
Anne çok tatlısındır ya. Keşke senin küçüklüğünü görebilsem.
Elanur var Yaşar'ın kızı.
Hı hı.
Buna benziyor çok.
Ama şey var ya, İkra şimdi bize benziyor gerçekten.
Evet.
Çok benziyor Elanur.
Esma, Esma ablamın kızı.
Güzelliği.
Böyle yani arkadaşlar. Sonra yıllar yıllar sonra evlenmişler. Ee, annem, babaannemle kaç sene yaşadık anne babaannemlerle?
on iki sene.
on iki sene bir, yani birdik, hep beraberdik. Biz üçümüz.
Ben on bir sene, bir on iki sene bir oldu.
Evet, ablam, abim, ben üçümüz babaannemlerleyken doğduk. Sonra biz farklı bir eve taşındık. Oradayken de Mert doğdu. Ee, farklı bir mahalleye taşındık ama farklı mahallede yapamadık. Hem dedem artık diyaliz hastasıydı. Her hafta sonu onun yanına gitmek istiyorduk. Ee, hem de biz babaannemlerle büyüdüğümüz için çok özlüyorduk babaannemleri hafta içi. O yüzden babam evet.
Bir de baban tek çocuktu kızım yani sürekli e, eli babanın eli babasının
Yani
Buna bir
peşinde.
şöyle düşünün, şu an oturduğumuz sitede önceden çok karanlık çıkıyorum ama önceden e, eski siteler vardı. Biz o sitelerde bir evde babaannemlerle birlikte yaşıyorduk. Sonra biz biraz büyüyünce taşındık. E, farklı mahallede farklı bir daireye çıktık. Sonra baktık olmuyor babaannemlerden uzak. Dedem de rahatsızlanmıştı. Tekrar şu an oturduğumuz site eskiyken tekrar babaannemlerin yan binasından aynı siteden e, bir daire alıp tekrar aynı siteye taşındık. Yani ben doğduğumdan beri aynı sitedeyim diyebilirim.
Sonra sitelerimizi işte müteahhit aldı. Yıktı. Şu an oturduğumuz yeni siteleri yaptı. Helal İnsan sitelerini yaptı. Ee, yine aynı sitede eski komşularımızla, tabii yeni komşular da eklendi. Oturmaya devam ediyoruz.
Bu evler
Çok konuştuk. Şimdi ben ocağa geçtim. Öncelikle su böreği için sıcak su gerekiyor. Büyük bir tencerede sıcak suyumu ayarladım. Su yetersiz kalabilir diye şu tencereye, çaydanlığa da sıcak su ekledim. Burada tenceremiz var. Bunda da tereyağını eriteceğim. Her katına tereyağı gelecek. Bu kabımızın içerisine de buz gibi suyumuzu ekledim. Suyun bayağı bir soğuk olması lazım. Fırçamız olmadığı için yine şunu kullanıyorum. Her yerine yağı böyle gezdiriyorum. İlk kat yufkayı e, suya bandırmadan direkt yağladığım tepsinin üzerine koyuyorum. Suyumuzun içine bayağı bir tuz atacağım. Şimdi ben e, bir kat ıslak yufkamı da ekledim suya bandırdığım. Şöyle hepsinin arasına öncelikle yağ koyacağız. Şöyle yufkamızı alıyoruz. Suyun içerisine Bismillah diyerek bandırıyoruz. Şu şekilde yapışmaması için sürekli böyle yufkayla oynuyorum suyun içinde yırtmadan. Ne kadar diyeyim? Bir yirmi yirmi beş saniye kadar suyun içerisinde bekletiyorum. Pişiriyorum, haşlıyorum yani. Bence bu kadar yeterli. Şimdi iki tane kevgir sayesinde zaten yırtılırsa bu esnada yırtılıyor. Kevgiri alamadığımız için. Şimdi soğuk suyun içerisine alacağım yufkayı. Burada artık elim devreye girecek.
Almıştım hepsini.
Fazla suyunu süzüp göremiyorsunuz sanırım. Şöyle tepsime yerleştiriyorum. Yufkanın size e, dokusunu göstereyim böyle. Gayet güzel olmuş vallahi, güzel yapmışız. Annem yaptı daha doğrusu genelde ama. Şimdi tekrardan yağlıyorum. Şimdi böreğimiz hazır sayılır. Ee, altıncı kattan sonra öncelikle gördüğünüz önce yufkaları sıcak suya, sonra soğuk suya ve e, tepsiye koyduktan sonra üzerine e, tereyağı sürdüm. altıncı kattan sonra peynirini ekledim. Sonra üstüne bir altı kat daha koydum. Şimdi keseceğim. Son katına tereyağını da o şekilde e, koyacağım. Önce ortadan ikiye mi ayırayım? Şöyle. Önce bir ortadan ikiye keselim bismillah diyerek. Şimdi en son tereyağını da ekleyeceğim. Ve böreğimiz hazır. Şimdi bunu fırına vereceğiz.
Maşallah.
Ee, üstü kızardıktan sonra çıkartacağız. Zaten o halinde size göstereyim. Şimdi böreğimiz pişti.
Al bana versene.
Şu kısımlar bir tık yanmış ama diğer kısımlar güzel.
Yanmamış, güzel kızarmış kızım.
Evet, yan yani iki üç dakika daha dursaymış yanacakmış herhalde.
Çok güzel pişmiş.
Ama diğer kısımlar gayet güzel. Size dokusunu da göstereceğim. Şuna koysana anne. Of.
Peynirli mi yaptınız?
Evet.
Su böreği.
Şöyle katlarını zaten görebiliyorsunuz. Çok güzel olmuş gibi gözüküyor. Bir tane daha koysana bana. Şöyle size göstereyim.
Kime vereyim? Siz makarna yiyorsunuz.
Bize afiyet olsun. Yapacak olursanız mutlaka sizden de bekliyorum.
Bana da ver anne.
Şimdilik sonuç güzel gözüküyor. Bu zaten ilk, ilk kez yaptığımız bir şey değil. Annem bu tarifi yıllardır yapar. O yüzden güvenebilirsiniz.